Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, nasılsınız? İyisiniz umarım. E, bugün sizlere Volkswagen'in bir özelliğini anlatacağım. Göstereceğim yine. Volkswagen'de özellikler bitmez. Yani Volkswagen grubunda hem mekanik e, hem de teknolojik sırları var. E, bilmiyorum, Volkswagen keşfediliyor ya. Her gün yeni bir özelliği keşfediliyor. Yeni bir e, güzelliği. Yani Volkswagen grubu güzeldir ya. Severim Volkswagen'i. Hem de çok severim. Şimdi özelliğimize geçelim arkadaşlar. Özelliğimiz e, kontak kapalıyken ca- bütün camları tek tuştan açma yani. Kontak kapalıyken bildiğiniz üzere şöyle bakın. Tam kontağı kapatalım. Kontak tam kapandı şimdi. Kontak yok. Yani arabaya girip kontağı kapattığım için camlar açılıyor. Şimdi açılmıyor. Yolcu kapı, şoför kapısını açtığım için. Şimdi tabii ki de bunlar çalışmaz. Niye çalışmaz? Çünkü kontak yok. Açılmaz. Volkswagen'in bir güzelliği daha. İstediğiniz tuş. Bakın. İstediğiniz tuş değil, sadece bu şoför camını açan tuşu. Kontak kapalıyken şöyle aşağı basılı tuttuğumuzda bütün camları açabiliyoruz. Şöyle basılı kalıyoruz. Ve bütün camları açıyor. Bir dakika, elim çıktı. Açıyor. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde kaldırıyoruz. Bütün camları kapatıyor şöyle gördüğünüz gibi ve anahtardan açıp kapattığımız gibi dörtleri yakıp açıyor. Ee, bugün de bu özelliğimizi gösterdik. Ee, diğer videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.